Eski Türklerde aile, toplumun temel taşı olarak önemli bir konuma sahipti. Aile yapısı çekirdek veya geniş aile şeklinde olabiliyor. Aile reisi baba olarak aileyi geçindirir ve korumaktan sorumluydu. Anne ev işlerinden ve çocukların bakımından sorumluydu. Çocuklar küçük yaşlardan itibaren aile büyüklerine saygı gösterir ve sözlerinden çıkmazdı. Evlilikler genellikle görücü usulü ile yapılır, evlenmek isteyen erkek kız tarafına kalın adı verilen başlık parası verir ve düğünler yöresel geleneklere göre gerçekleştirilirdi. Aile fertleri birbirine saygılı ve sevgi doluydu, zor zamanlarda birbirine destek olurdu. Türk aile yapısı tarih boyunca sosyologlar tarafından da incelenmiştir. Emile Durkheim, Doğu Türkistan'daki aile tipinin anaerkil aileden değişmiş bir form olduğunu savunurken, Ziya Gökalp Türk ailesinin karakterinin eşitlikçi ve demokratik olduğunu, çevre ve medeniyet koşullarına bağlı farklılıklar olsa da temel dayanışmanın sürdüğünü belirtmiştir. Türk aile yapısının temel özellikleri arasında aile büyüklerine saygı, yardımlaşma ve dayanışma, evliliğin kutsal kabul edilmesi ve çocukların önemli varlıklar olarak görülmesi bulunur. Aile yapısını etkileyen faktörler ise tarihsel ve kültürel miras, din, ekonomik koşullar, eğitim seviyesi ve teknoloji olarak sıralanabilir. Eski Türklerde aile pederi tipte olup, eşitlikçi ve iki taraflı bir yapıya sahipti. İzdivaci aile evlilik ile oluşur, çocuklar yetiştirilir, ekonomik ve sosyal destek sağlanırdı. Anadolu Türklerinde boy, ocak, konak ve yuva gibi farklı aile tipleri görülürken, günümüzde nükleer aile ve geniş aile yapıları yaygındır. Aile işlevleri çocukların yetiştirilmesi, ekonomik destek ve sosyal duygusal destek olarak devam etmektedir. Eski Türk ailesinde kadınlar özgürdü, özel mülkiyet söz konusuydu ve levirate sistemi uygulanırdı. Yakın akraba evliliği yasaktı ve çocuk hakları korunuyordu. İslamiyet'in etkisiyle aile ataerkil bir yapıya dönmüş, erkek egemenliği ve dini yasalara dayalı geniş aile sistemi oluşmuştur. Günümüz Türk ailesi ise modernleşme ve globalleşmenin etkisiyle genellikle nükleer aile şeklindedir, aile reisi anne baba olarak paylaşılır, kadın hürriyeti orta düzeye gelir ve çocuk hakları korunmaya devam eder. Türk aile yapısı tarih boyunca değişime uğramış olsa da aile, toplumun temel taşı olarak önemini korumuş, aile içi ilişkilerde saygı, dayanışma ve çocukların korunması öncelikli olmuştur.